Ağacından merhabalar. Bugün sizlere yirmi yedi motiften oluşan bu çantanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Çok güzel, boyutları da oldukça geniş, cıvıl cıvıl renklerden oluşan bir çanta hazırladım. Ben bunu daha önce yapılmış halini size göstermek için hazırladım. Ve daha sonrasında sizlerle beraber motifinden başlayacağız. Motifleri daha önce örmüştük zaten önceki videolarımda. Diğer aşamalarını hep birlikte yapacağız. Gelin dilerseniz hep beraber başlayalım. Evet, hazır yapılmış motiflerimi alarak çantamızı yapmaya başlayabiliriz. Bu çantada Afrika çiçeği motifleri kullandım. yedi sıradan oluşuyor. Daha önceki videolarımda bu motifin yapılışını ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Bu videonun da açıklamasına linkini ekleyeceğim. Oradan bulup kolaylıkla izleyebilirsiniz. yedi sıradan oluşuyor demiştim. Hem iki renk yapılışını da anlattım. Böyle rengarenk yapılışını da anlatmıştım ben. Şimdi yirmi yedi motifi ben daha önce birleştirmesini yaparak başladım. Sizin fazla zamanınızı almamak için. İlk etapta yirmi bir motifi birleştiriyoruz. Daha sonra da kenarlarına şöyle üçer tane motif ilave ediyoruz. Bir sağına ve bir soluna. Nasıl birleştirdik bu motifleri? Çantada şu formu elde edebilmek için. Şimdi boy kısmına toplamda yedi sıra ilave ettim. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çantamızın enine de üç tane motif ilave ettim. bir, iki ve üç olarak. yirmi bir motifi yediye üç olarak birleştirmesini yaptıktan sonra çantanın ana gövdesini oluşturmuş olacağız zaten. Şimdi ilmek kaydırma yöntemini kullandım. Bu ilmek kaydırma yöntemini de önceki videolarımda nasıl yapıldığını anlatmıştım ayrıntılı bir şekilde. Onun da linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan bakıp rahatlıkla siz de birleştirmesini yapabilirsiniz. Hangi sayılarla birleştirdim onu da şimdi anlattım az önce. Birleştirmeyi yaptıktan sonra bu yirmi yedi motifi şu şekilde ortadan katlıyoruz çantayı uzunlamasına. Bakın bu yandan görüntüsü. Şöyle uzunlamasına katladım. Ve çantanın yan kısımlarından motifler ekleyerek birleştirme yapacağım. Üçer tane motif yaptım hem soluna hem sağına. O üçer motifin birleştirmesini yaptıktan sonra da çantanın ağız kısmını öreceğiz ve ondan sonra askısını yapacağız, tamamlayacağız. Astar dikilişini bu videoda göstermeyeceğim. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Onda da astar dikilişini paylaşmış olacağım sizinle. Şimdi ipimizi alarak birleştirme renginde şöyle saks mavisi kullandım.
İpimizi alarak ilk birleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi ilk motifimi aldım. Birleştirme ipini önce tığıma bağlayacağım. Burada bir ilmek yapıyorum. Evet. Tek bir zincir çektim tığımda. Birleştirme yapacağım kısmı alıyorum. İlk önce birleştirmeyi yaparken bakın şöyle bir açıklık var. Burada tabanda bu motifi kullandım. Yani şurada şu sırada bir, iki, üç boyuna giderken dördüncü sıraya denk gelen motifler çantanın tabanını oluşturan motifler. Ben de bu motifi eklerken bir kısmını çantanın ön kısmına, bir kısmını arkaya, bir kısmını da yani bir kenarını da çantanın tabanına ilave edeceğim. Şimdi başlarken şöyle alıyoruz çantayı ve üçüncü sıraya denk gelen, yukarıdan aşağı üçüncü sıraya denk gelen motifin başındayım. Onun köşesine şöyle tığımı batırdım ve birleştireceğim motifi de aldım. Açık olarak gösterirsem de şöyle bakın. Üçüncü sıra ve ben bir kenarını, bu motifin bir kenarını buraya ilave edeceğim. Evet, ilmeği ilk kenardan, köşeden batırdım. Diğer motifin de aynı yere denk gelen köşesinden tığımı batırdım. Bakın şu anda tığımda üç ilmek var. Bir ilmek aldım ve üçünden birden geçirdim. Şimdi bu iki köşeyi birbirine bağlamış oldum bu şekilde. Devam ediyorum. Her iki motifin birbirine denk gelen kısımlarını karşılıklı birleştireceğim. Üst kısımda saç örgüsüne benzeyen, bu kenarda saç örgüsüne benzeyen kısımlar var. Onların altta kalan ilmeklerine tığı batırıyorum. Şöyle yakından alacağım, bakın. Tığı altta kalan ilmeğe batırdım. Bir sağdaki motife, bir de soldaki motifin aynı denk gelen kısmına batırdım. İlmek aldım. Tek seferde geçirdim. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Sağdaki motiften aldım. Soldaki motiften aldım ve üç ilmek var. Tek seferde ilmeği geçirdim. Sıranın sonuna kadar, yani şu kenarı Bu kenarın köşesine gelene kadar eklemeye devam edelim bu şekilde. Ondan sonra birlikte bakalım. Şimdi köşeye kadar geldim. Şu köşeyi beraber alalım. Bakın tekrar bir sağdan soldaki motiften aldım ve şu şekilde birleştirdim. Tam köşelerindeyim. O iki zincir çekilen yerler var, kısımlar var. Oradayım. Ve iki köşeyi de birbirine birleştirdim. Şimdi çantanın tabanına bu motifin alt kenarını da birleştireceğim. Bakın şöyle kapalı olarak gösterirsem daha kolay anlaşılacak nereye birleştirdiğimi. Şöyle yanda kalan açık kısımların bir kenarına bunu yer birleştirdim bir kenarından. Şurayı da, şu taban kısımdaki motifi de bunun bu kenarına birleştireceğim. Ve daha sonra orayı bitirdikten sonra da şu iki kenarı birleştireceğim. Köşeleri atlarken arada bir veya tercihinize göre iki zincir çekebilirsiniz. Ne kadar esniyor bakarsınız. Çok fazla büzmeden. Şimdi diğer ikinci kenarı birleştirmeye başlayabiliriz. İpimiz ortada kalacak her zaman. Söylediğim gibi ayrıntılı videosunu ben paylaşmıştım bu birleştirmenin. Buradan izlerseniz daha kolay kavrayabilirsiniz. Şu köşeye kadar birleştiriyorum. Ondan sonra bu köşeyi de aynı şurada döndüğüm gibi dönüp şu iki kenarı birleştiriyorum. Daha sonra tekrar birlikte devam edelim. Evet, üçüncü kenarı da birleştirdim. Şimdi ipi kesiyorum burada. Bakın nasıl birleştirdiğimi böyle daha net anlayacaksınız. Evet, ağız kısımlarını birleştirince çantamın şöyle uç uca denk getirdim. Bakın çantanın tabanı bu.
Bu ön kısmı, şöyle arka kısmı ve bunu da kenar olarak oluşturmaya başlamış olduk ilk motifle. Şöyle şu şekilde kenarına iki motif daha ilave edeceğim ve aynı şekilde bir de bu kenara üç tane motif ilave edeceğim. Biri kenara ve en son ağız kısmını yapacağız. Şimdi ikinci motifi alalım, beraber birleştirelim bir kısmını. Geri kalan kısmını da siz devam edersiniz. Ve ilk önce çantada kalan motifin köşesinden batacağım ve bir ilmek oluşturuyorum tığıma. Şöyle şu köşeden altta kalan saç örgüsünün altta kalan kısmından tığı batırdım ve bu motifi alıyorum. Aynı birbirine denk gelen köşesine buraya da tığı batırdım. Tığımda üç ilmek, ilmek var. Tek seferde geçirdim. Aynı birbirine karşılıklı denk gelen kısımları böyle birleştirerek ilerliyorum. Birleştirme olarak istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Siyah da çok güzel olacaktır. Bakın böyle kenarı bu şekilde devam ediyorum. Oldukça da büyük bir çanta oluyor. Videonun bitiminde çantanın ölçülerini de sizinle paylaşacağım. Motiflerin büyüklüğü yaklaşık on bir buçuk on iki santim kadar geliyor. Ben üç numara tığ kullandım. Siz de yani üç milimetre tığ kullandım. üç milimetre tığ kullanırsanız tabi elinizin sıkılığına göre biraz değişecektir. En azından bir beş milim kadar ama benim motiflerimin büyüklüğü on bir buçuk eni ve boyu. Şimdi bunun da köşesine kadar geldim, birleştiriyorum. Bu kenarlarda kalan ipleri de örerken onları gizleyebilirsiniz. Şu iki köşeyi tam birleştirirsem arada boşluk kalmayacaktır.
Evet, burada bir zincir çekerek diğer kenarını tabana bağladığım bu motifin diğer kenarını da örmeye devam edeceğim. Üçüncü motifi de aynı yöntemle birleştireceğiz. Çantamızın şu tarafta kalan, yani solda kalan kısmını da aynı üç motifi ekleyerek ağız kısmına devam edeceğiz. Evet, şimdi çantamızın birleştirmesini tamamladık. Yanlardan üçer motif ekledim ve çantanın gövdesi ortaya çıktı. Şu şekilde gördüğünüz gibi burası taban alt kısmı ve ağız kısmı şimdi açıkta kaldı. Ağız kısmını örmeye başlıyoruz hemen. Birleştirme yaptığım iple aynı rengi aldım. Şuradan herhangi bir yerden başlatalım. Şu kısımdan baştan başlayalım. Buradaki trabzanların tepesine ilmeğimizi bağlayalım. Evet, ilmeği bağladım, bir zincir çektim. Bir zincir daha çekiyorum burada. Ve her trabzanın tepesine birer tane tekli trabzan yapıyorum. Onu da nasıl yapıyorum? Tığın başına ipi aldım. Trabzanın tepesine battım. İlmek aldım. Tığımda üç ilmek var. Tek seferde geçirdim. Her trabzanın tepesine üç tane, pardon, her trabzanın tepesine tekli trabzanlarla devam ediyorum. Şuralarda bir püf noktası var, onu göstereceğim. Ağız kısmının geniş olmaması için, biraz çantanın kendini toplaması için yapacağımız bir işlem var. Tekli trabzanla devam ediyorum oraya gelene kadar. Evet, oraya kadar devam ediyorum hemen. Şimdi şurada orta kısımdayım. Bakın, yaklaştıracağım. Burada motiflerin köşe noktaları var. Onları atlıyorum. Şu birleştirme kısmını da atlıyorum. Tığın başına ilmeği aldım. Şunları altta gizleyebilirsiniz örerken. Tığın başına ilmeği aldım. Direkt karşı motifin ilk trabzanına şuraya batıyorum. Ve buraya tekli trabzanla devam ediyorum.
Bütün bu orta noktalarda hiçbir yere batmıyorum. Önce ilk motifin son trabzanı, daha sonra karşıdaki motifin son trabzanına, bu şekilde hepsinin tepesine tekli trabzanlarla şu noktaya kadar devam edelim, dönelim, gelelim ve ondan sonra birlikte yapalım. Evet, sıranın sonuna kadar geldim ben. Şimdi başlangıçta çektiğim iki zincir var benim. Bu sıraya başlamak için iki zincirle başlamıştım. Şimdi bitirirken son trabzanın tepesindeyim. Tığımın başına hiç ip almıyorum. Direkt o iki zincirin ikincisine tığımı batırıyorum ve ilmek kaydırma yapıp bu sırayı bitirdim. Şimdi ikinci sıraya başlıyorum. Yine aynı şekilde ikinci sıraya başlarken iki zincirle başlıyorum. Ve yine bu sırada da tekli trabzanlarla devam edeceğim. Yaklaşık bir beş santim kadar tekli trabzanlarla devam edelim. Ondan sonra bitireceğiz ve askıyı yapacağız. Şimdi tekli trabzanla devam edeceğim ama şu orta kısma gelirken tekrar yine bir püf noktası var. Onu göstereceğim size. Oraya kadar örelim. Geriden gelen ipleri de gizleyerek devam edebiliriz. Önemli olan şu ağız kısmındaki fazla olan açıklığı biraz kapatmak, daha derli toplu bir görüntü elde etmek. Evet, oraya kadar gelelim beraber. Evet, şuraya kadar geleyim. Şimdi göstermek istediğim yer burası. Şöyle yaklaştırayım. Biz bir önceki sırada tekli trabzanlar yaparken ilk motifteki son trabzanın tepesinden diğer motife atlamıştık hemen. Arada hiç trabzan yapmadan. Bu sırayı yaparken arada şöyle bir trabzan tepesi oluştu. Şurası yani. Bakın şimdi bu sıra buradan buraya atlarken şöyle bir trabzan tepesi oluştu. Bu sırada o tepeye trabzan yapmadan atlıyorum. Yani bir trabzan atlıyormuş gibi. Oraya atlayıp o şekilde devam ediyoruz.
Şu motiflerin birleşme yerlerinde kalan evet, zincir boşluklarını, yani bu motiflerin birleştirme yerlerinde kalan şu trabzandan trabzanı atlarken kalan boşlukları oraya atlıyoruz ve diğer karşı motife o şekilde geçiyoruz. Biz bunu kendi isteğimize göre çantayı ağız kısmını ne kadar darlaştırmak istiyorsak her sırada bunu eksilterek devam edelim. Yaklaşık bir beş santim kadar boyuna gelsin. Ondan sonra birlikte yapalım tekrar. Evet, askısını da ben yaptım çantanın ve diktim. Ama size de nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Bu son sırada yaptığımız tekli trabzanların sayısını söyleyeyim. altı sıra örmüşüm toplamda ve çantanın eni kırk iki santim oldu. Boyu da kırk bir santim uzunluğunda oldu. Oldukça büyük ve kullanışlı, çok hafif, gayet cıvıl cıvıl bir çanta oldu bu. Şimdi askısına geçebiliriz. Ben bunu örnek olarak yaptım, ördüm. Daha önceki videolarımda da bu kordon askının nasıl yapıldığını anlattığım ayrıntılı bir video vardı. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi kısaca özet anlatacağım size tekrardan. Ee, çantanın askısını ördükten sonra şöyle iç kısmı, bunları ben tığ yardımıyla tutturdum. Siz iğne iplik kullanarak da yapabilirsiniz. Ve daha sonra askıyı da diktikten sonra içine çantanın astarını koyuyoruz ve onu da iç taraftan gizli dikişle dikiyoruz. Şimdi dilerseniz ikinci askının yapımına başlayalım hemen. Kordonu biraz kalın tuttum ben. Evet, ipi aldım. Toplamda on zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi şu uzunluk yeterli. Bir de başlamak için bir zincir ilave ediyoruz. Tamam, toplam on bir oldu. Hemen geriye dönüyoruz. on birinci değil de onuncu zincire tığımızı batırıyoruz. Buradan ilmek aldık ve bir sık iğne yaptım. Her zincirin içine birer tane sık iğne yapıyorum. Bunu ona tamamlıyorum. Çünkü on bir zincir çektik. Bir tanesini dönerken kullandık. Geriye de on tane sık iğne yapıyoruz. Bu askıyı çantaya tutturmak için yaptığımız kısmı. Evet, on sık iğneyi tamamladıktan sonra bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Tekrar takip eden sık iğnelerin tepesine birer tane daha yapıyorum.
Toplamda kaç sıra yapacağız onu söyleyeyim size. sekiz sıra kadar sık iğne böyle sırayla devam edelim. sekiz sıra yaptıktan sonra tekrar birlikte bakalım. Evet, sekiz sıraya tamamladım ben başlangıcı. Şimdi motifimi, pardon örgümü şöyle tuttum. En baştaki sıranın başındaki kısımdan tığımı batırıyorum. Şöyle alttan alayım. Tığımı batırdım. Buradan ilmek kaydırmayla birleştirdim. Evet, iki ucu birbirine birleştirmiş oldum. Şimdi bu kordonu dönerek öreceğiz. Hangi kısımlara girip ilmek alacağız onu göstereceğim. Önceki videolarımda da vardı aslında ayrıntılı anlatımı. Oradan da izleyebilirsiniz. Bakın. Şurada üst sırada V şekline benzeyen kısımlar var. Ters V. O ters V'lerin sağ bacağından tığımızı geçiriyoruz. Şöyle alttan bakın. Alttan tığı geçirdim. Bir ilmek aldım. Sık iğne yaptım. İkinci ters V var. Burada görünüyor. Oradan alttan tığı geçirdim. Sık iğne yaptım. Bu şekilde döne döne her ters V'nin V'nin sağ bacağından şöyle tığımızı geçiriyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Döndükçe bu kısımlar daha da e, şeklini alacak. Başlangıçta ilk sırada biraz zorlanabilirsiniz ilmek alırken ama daha sonra dönüşlerde o ilmek daha rahat karşınıza çıkacaktır. İlk sırayı bu şekilde beraber yapalım. Bakın şuralarda biraz zorlanabilirsiniz ama sonraki sıra çok daha kolay olacak. Evet, şu birleştirme yerindeyiz. Oradan da şöyle orta noktadan bir ilmek aldım. Sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada tekrar devam ediyoruz. Aynı kısma geldik. İkinci sıraya. Burada daha kolay çıkacak ortaya ilmekler. Ters duran V'lerin sağ bacağından şöyle tığımı geçiriyorum. Evet, bu şekilde biraz öreceğim.
Yükselttikten sonra daha sonra ben size bitirirken de şu açık kısmı nasıl oluşturacağız, çantaya ilave edeceğimiz kısmı bitirirken de nasıl yapacağız onu göstereceğim. Birkaç sıra örelim, ondan sonra birlikte devam edelim. Evet, bu kadar ördüm. Çok kısa ördüm ben. Sadece örnek göstermek için. Şimdi şu açılan kısmı tekrar bitirirken de nasıl yaparız onu göstereceğim. Burada herhangi bir noktadayım. Bir zincir çekiyorum ve geriye doğru ilmeklerin tepesine sık iğne yapıyorum. on tane ile başlamıştım. Yine on tane sık iğne yapıyorum. beş, şöyle geliyorum. Evet, on sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Aynı sık iğnelerin tepesine devam ediyorum. Yine sık iğneyle. Toplamda sekiz sıra yapınca şu kısmı aynı şekilde oluşturmuş olacağız. Ve daha sonra çantaya da nasıl ilave edeceğiz onu göstereceğim. Bakın önde üç tane motifimiz var bizim toplamda. Şöyle yanlarda da yarım motifler görünüyor. Biz öndeki bu üç motifin birincisinin en başına şöyle iç kısımdan şöyle tutuyoruz. Bunu buraya iç kısma iğne veya iğne iplik veya tığ yardımıyla buraya dikiyoruz. Çantanın sapını buna uygun şekilde şu kısma kadar gelip, yani büyüttükten sonra diğeriyle eşdeğer büyüttükten sonra diğer ucunu da şu kısma dikiyoruz. Buradaki motifin baş kısmına iç taraftan tutturuyoruz. Ve ondan sonra çantanın astarını diktikten sonra çantamızı tamamlamış olacağız. Bakın şu şekilde gayet büyük kullanışlı bir çanta oldu. Askı boyunu hangi uzunlukta kullanmak istiyorsanız onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz uzun tutun, isterseniz kısa. Ben çok fazla uzatmadım. Çünkü çok hafif bir esneme payı olacaktır kullandıktan sonra. Gayet güzel bir çanta elde ettik. Birlikte başladık, birlikte bitirdik. Evet, bu videoyu da burada sonlandırabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğeni butonuna da tıklarsanız eğer çok sevinirim. Teşekkür ederim, sevgiler.